Türkiye'nin en karanlık sırlarına yolculuk etmeye hazır mısınız? İstihbarat dünyası, gücün perde arkasındaki gerçeklerini saklayan gölgelerle örülü bir labirenttir. Bugün sizlerle Türkiye'nin istihbarat faaliyetlerinin tarihini, yapısını ve büyük operasyonlarını inceleyeceğiz. Osmanlı'nın gizemli teşkilatlarından bugünün yüksek teknolojili sistemlerine kadar uzanan bu dünyada kaybolmaya hazır olun. Kim bilir, belki de gölgelerde daha fazlası saklıdır. Şimdi bu yolculuğa çıkma zamanı. Birinci tarihsel gelişim. Osmanlı'dan modern Türkiye'ye Teşkilat-ı Mahsusa, ilk sistemli istihbarat örgütü 1913-1918. Teşkilat-ı Mahsusa bu alandaki ilk sistemli yapılanmaydı. Görev alanı: cephe gerisinde operasyonlar düzenlemek, düşman ülkelerde isyanlar çıkarmak ve casusluk faaliyetleri yürütmek. Önemli operasyon: Arap Yarımadası'nda Osmanlı kontrolünü korumaya yönelik istihbarat çalışmaları. Kapanışı: Osmanlı'nın yenilgisiyle Teşkilat-ı Mahsusa dağıldı. Ancak mirası Türkiye Cumhuriyeti'nin istihbarat politikalarına ilham oldu. Milli Emniyet Hizmeti. Cumhuriyet döneminin ilk yapılanması 1926-1965. Cumhuriyet'in ilanından sonra modern bir istihbarat teşkilatına duyulan ihtiyaç Milli Emniyet Hizmeti'nin kurulmasına yol açtı. İç güvenliği sağlamak ve yabancı tehditleri izlemek temel hedefler arasındaydı. Ancak Milli Emniyet Hizmeti teknoloji ve organizasyon eksiklikleri nedeniyle yetersiz kaldı. Bu da 1965'te Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kurulmasına zemin hazırladı. Milli İstihbarat Teşkilatı, MİT. Modern Türkiye'nin istihbarat gücü. Kuruluş, 1965 yılında Milli Emniyet Hizmeti'nin yerine daha kapsamlı bir teşkilat olarak kuruldu. İlk görevler, Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin NATO müttefikleriyle uyumlu çalışarak komünizm tehdidine karşı koymak.
Zamanla gelişim, 2000'li yıllarda teknolojiye yapılan yatırımlarla daha modern bir yapıya kavuştu. İkinci istihbaratın yapısı ve görevleri. Gölgelerde çalışan bir güç MİT'in yapısı. İç ve dış güvenliği sağlamak için farklı birimler bulunur. Operasyonel birim aktif olarak sahada operasyonlar yürütür. Siber istihbarat, özellikle dijital çağda veri güvenliği ve siber tehditlerle mücadelede kritik rol oynar. İç ve dış istihbarat farkı. İç istihbarat, ülkedeki siyasi, ekonomik ve sosyal tehditlere odaklanır. Dış istihbarat ise Türkiye'nin uluslararası çıkarlarını koruma üzerine çalışır. Yeni teknolojiler, yerli ve milli İHA-SİHA sistemleri saha istihbaratında devrim yaratmıştır. Siber güvenlik, yapay zeka ve büyük veri analizi istihbaratın geleceğini şekillendiriyor. Üçüncü, önemli operasyonlar, tarihi değiştiren anlar, Kıbrıs Barış Harekatı, 1774. MİT, Kıbrıs'taki Türk toplumuna yönelik tehditleri önceden tespit ederek harekata stratejik bilgi sağladı. Bu bilgiler sayesinde askeri başarı sağlandı. PKK ile mücadele, özellikle 1990'lardan itibaren PKK'ya yönelik sınır ötesi operasyonlarda MİT'e kritik rol oynadı. İnsansız hava araçlarıyla sağlanan istihbarat operasyonel başarıyı artırdı. 15 Temmuz darbe girişimi 2016. Darbe girişiminden saatler önce elde edilen istihbarat planların erken müdahaleyle bozulmasını sağladı. Bu olay MİT'in hem ulusal güvenlikteki hem de kriz yönetimindeki önemini yeniden gözler önüne serdi. Türkiye'nin Milli İstihbarat Teşkilatı, MİT, yalnızca iç güvenliği değil, dış operasyonlarıyla da uluslararası arenada dikkat çeken bir teşkilattır. İşte derinlemesine bir inceleme.